Nereden kaçıyorsun? Kaç aşağı kaç kaç.
Ovacık ilçesinde beş altı Ekim tarihlerinde alevlere teslim olan altı samanlık, ahır, odunluk ve metruk bina çıkan yangında tamamen yanarak kullanılamaz hale gelirken bir ticari takside zarar görmüştü. İki gün peş peşe çıkan yangınlar vatandaşları tedirgin ederken ilçe emniyet ve jandarma ekipleri sevk edildi. İlçeye giriş çıkışları tutan ekiplerin titiz çalışmalarıyla yangın Orhan Şahin isimli şüphelinin çıkarttığı tespit edildi. Savcılık talimatıyla gözaltına alınan şüphelinin ilçede bekçilik yaptığı öğrenilirken şahsın emniyetteki işlemleri sürüyor. Öte yandan şüphelinin altı Ekim tarihinde çıkan yangınların birinde söndürme çalışmalarına katıldığı kameralara yansıdı.
Abi al bunu gidelim Mehmet abi.